Acayip kargo demiştik, geldi. Kargolarımız et arkadaşlar. <laughs> Üzerine ka- oh, her tarafın kar oldu. Her tarafın. <laughs> El emeği, göz nuru. Seviyor değil mi oynamayı? <laughs> Oo. Ev turumuza başlıyoruz. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi e, bir hafta sonu vlog yapalım istedim. O yüzden sabah sabah hemen açtım. E, şurada çay kaynıyor. Onun için fazla tutmayacağım. Önce bir günaydın diyeyim istedim. Bugün e, öğlen ve hani sabah ve öğlen rutininde e, hep beraber evdeyken bir temizlik yapayım istiyorum. Kendime yetişemediğim yerleri yaptıracağım. Bakalım. Sonra biraz kendimize göre bir şeyler yaparız. Akşama ve yarına planlarımız var inşallah. E, misafirler bekliyoruz. Misafirliğe gidecek gibiyiz. Ee, bakalım bu arada güzel bir şeyler yaparsak birlikte buluşuruz. O yüzden önce bir günaydın diyeyim, sonra devam ederiz dedim. Tatam. Nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. El emeği, göz nuru. Bu şekilde süsledim boyasını böyle altın renginde falan. Yani umarım güzel olmuştur. Siz de beğenmişsinizdir. Böyle projeleri daha devam ettireceğim. Yapım aşamasını çekmedim. Bilmiyorum ister miydiniz? Burada uğraşmaktan hemen sadece boyasını yapacaktım ama kendimi öyle bir kaptırdım ki hepsini yapmışım. Bu arada bu şapkası çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Yani ufak tefek hataları vardır. Ama ne bileyim. Benim hoşuma gitti, ne dersiniz? Kar buraya da yağıyor. Bakalım mı bir görünebiliyor mu diye.
Masa.
Masanın üstüne çekeceğim. Aa, bak böyle güzel gözüküyor. Şimdi daha çok az e, yağıyor ama belki birikebilir yani, bilmiyorum.
Eriyor.
Tabii ki ilk düştüğü eriyor. Bu biraz e, karın yatağı gibi. Hafif böyle buzlu. Oradan şey, oradan azıcık da biriktiğinde daha güzel olur.
Makas.
İnşallah yarın sabah kalktığımızda beyazlamış olabilir buralar.
Oynayacağım.
İnşallah. Bakalım bir. Tamam. Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim. Akşam işimiz var. Öbür taraftakini de çekeyim. Mutfağa koyalım. Acayip kargo demiştik, geldi. Kargolarımız et arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim. Şöyle torbada getirmişler. Bunun detaylarını ben size sonra anlatacağım. Lezzetini ve detaylarını anlatırım. Biraz geç geldi ama geldi. Şöyle denemek için her çeşidinden almıştım. Bakalım nasıl. Şimdi biz bunları hemen yerleştirelim.
Akşam yemeği olarak.
Olarak da e, tavuk şavarma yapacağım. Hatta yapıyorum. Bu e, dün gelen kargomuzdan. Onu anlatacağım dedim ya size. Şöyle uzaklaştırayım ben bunu biraz size. E, dün internetten biliyorsunuz iki gün önce sipariş verdiğim etler geldi. Normalde e, etleri tabii ki dükkandan gidip alıyorduk da bunu görünce bir denemek istedim. O yüzden de bunu gösteriyorum lezzet olarak bakalım nasıl bir şey diye.
Bu siteden e, ilk defa ben tanıştım. Zaten çok da eski değiller. E, helal sertifikalı bir Türk'ün ve yanılmıyorsam bir de Faslı ortağıyla çalıştırdığı e, bir şey kasap. Amsterdam'da şeyleri var e, ve internet üzerinden kısa zaman önce de satışa başladılar. Yani biz de böyle bir denemek istedik. Her çeşidini aldım. Önce bir tavuğundan başlıyorum denemeye. Şöyle yapayım. Ee, daha sonrasında da şey yapacağız. Öbürkü etlerini de deneyeceğim. Eğer güzelse sık sık buradan sipariş veririz. Yani fiyat olarak çok ucuz diyemeyeceğim. Neredeyse dükkanlarla aynı. Ama en azından eve kadar getiriyorlar. Böyle rahat rahat koltuktan ne istediğini seçebiliyorsun. Eğer kalite olarak da iyiyse bence süper bir servis. Özellikle de böyle helal e, satmaları bence çok iyi. Sertifikalı çünkü. Türklerin de olduğu için. Bence uygundur. Yani geçenlerde dediğim acayip kargo o. Yani ne günlere kaldık. Artık eti bile kargodan <laughs> getirtiyoruz. Böyle şeyli geldi bu arada. Ee, videolarını koyarım önüne dün açtığımızda. Vakümlü paketler içinde soğutulmuş bir şekilde geliyor. Yani taze kesiyorlar. Haftada bir kesip haftada bir de dağıtıma çıkıyorlar. O yüzden de böyle yani daha fazla detaylı bilgiyi bir önümüzdeki videolarda veririm inşallah. Şimdi ben yemeğimi yapayım da az sonra bir de misafirliğe gideceğiz. Onun hazırlığını yapacağım. Böyle yani gene kalabalık bir hafta sonu bizi bekliyor. Hatta hafta sonunun ilk günü bitti bile. Şöyle dışarısı görünüyor mu? Biraz kar var gene de.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Gel benim arabaya gidelim.
Bunlara bak.
Orada daha fazladır.
Bak şunu şey sıkınca bak.
Evet.
Kıramıyorum pek.
Ya gel bakalım.
Yapıştı.
Ay bayağı göze giriyor. Hani az gibi ama yağışı fazla, şiddetli.
Çok güzel.
Ya.
Nihayet şey geldi.
<laughs> Hayat enerjisi mi geldi?
Kar.
<laughs>
Sadece beyaz olurum.
Ay ne güzel işte. Aa, gözüme girdi. Az da olsa biraz tadını çıkartalım istedik yani. Ne zaman eriyeceği belli değil. Bir çıkalım diye. Sadece biz değiliz bakın, mahallede çocuklar çıkmış. Kar topu falan yapılmaz ama en azından biraz eğlemiş olursun, evet.
Yapılıyor.
Ay ne kadar güzel oldu. Şimdi yukarı at, altında dur. <laughs>
<laughs> Deneyeceğim mi?
Hayır canım.
Dur deneyeceğim.
Bak şöyle bir kalp yapalım şuraya.
Tutmayın.
Hoppa.
Bak.
<laughs> Evet.
Şaka.
Eğer böyle yağmaya devam ederse sanırsam geceye kadar bayağı birikir.
Eh.
Oo, baksana ne kadar güzel.
Tadı kötü.
E tadı güzel.
<laughs> Ya.
Hmm.
Oy. Bak şuraya hepsini biriktireceğim buraya.
Tamam.
Uy.
<laughs> Uyut yaptık.
<laughs> Uy.
<laughs>
Sana küçük bir atacağım.
Ay, ay küçük atma. <laughs> Aa, <laughs> üzerim kar oldu.
Cebime.
Cebimde oh. Cebime mi girmiş?
Evet.
Ben de sana geri attım onu. <laughs>
Hey. Dur.
Sana da birkaç.
Gel hadi bakalım evin.
Gel dur. Gel gel.
Gözümüzün içine giriyor değil mi? <laughs> Tam tamam. Tamam, kukulana değdi. Çok güzel oldu. Ne yazdın? Bak. Baktım işte. <laughs>
<laughs>
Bak hemen sildiğimiz yerleri bayağı hemen birikiyor gene. Güzel.
Oy!
Elledin mi artık karı da?
Daha çok oynamak istiyorum.
Hadi gel bakalım evin önünde neler var. Sen oynayacak mısın?
Dur şuraya.
Kalacak mı burada?
Evet.
Bak sa- o saçımın üstüne bak.
Dur ben de deneyeceğim. Yok olmaz.
Ama sen uzun durman gerekiyor. Bak saçımın üstü bile beyazladı.
Çok güzel beyaz saç oldu.
Evet, ne güzel oldu.
Bütün arabanı burada tertemiz göreceksin.
Ama üzerin yaş oluyor. Fazla durma.
Tamam.
Bak baba da geldi. Hep beraber duracağız mı o zaman dışarıda? Futbol topu gibi vurabilir miyim acaba? <laughs> Oh, sen vurdun ama.
Tamam, bir tane daha yapacağım. Atayım mı?
Bilmiyorum. Açacağım ama sen kendin yap, daha güzel oluyor. Sen daha güzel yapabiliyorsun.
Aa, sen gel. Tamam. Çok sert yapıyor.
Sert yap bakayım olacak mı? Oo. <laughs> Pantolonun yaşlanıyor ama. Buraya da mı yazdın? Çok güzel.
Şimdi yap.
Oo, love mama. <laughs> Üstün yaş oluyor ama. <laughs> İçeri götürelim, saklayalım, yazın oynarız.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Azıcık kar ne kadar mutlu etti seni değil mi? Evet ama hasta oluruz işte, onun için girelim artık, tamam mı?
Ama artık oynamak istiyorum. Ik ga leuk op mijn hoofd gooien.
Ortaya atıldı.
Ja.
Tamam hadi.
Ik ga het op mijn hoofd gooien. Oh. Die mag hier op de auto blijven. Oké? Okay?
Evet.
De rest gaan we op mijn hoofd gooien.
Hı, güzel oldu işte.
<laughs> Wacht, kijk.
Bebek kardan adam. Onu bagaja koy.
Ya kayar oradan.
Bakarsın ya şeyde.
Ya, ya.
Düşürmeden koy. İçeriden bakarsın onu, olur yeter artık hadi.
Üşüyeceğiz artık, yeter mu?
Overal is nat geworden.
Hadi.
Oké, ik ga het op mijn hoofd gooien.
Tamam, onu da at, giriyoruz artık.
Baba, ik ga het op mijn hoofd gooien.
<laughs> Üzerine kar. Oo, her tarafı kar oldu. Her tarafın. <laughs> Oo, içerisi. Oo, koş içeri, içerinin yaş oldu bütün. Hadi. <laughs> Tamam artık. Yapma çocuğum, içeri girecek hadi. Kafandan girecek. Hadi hazırlandık, çıkıyoruz şimdi. Ee, nereye gidiyoruz derseniz şeye gidiyoruz. Hatta böyle siz de bilirsiniz. Lahmacun günü yapmıştık ya. Bir de çat kapı ziyarete gitmiştik. Yeni taşınmışlardı o zaman. Hediyegiller. Evet, oraya gidiyoruz. Ee, uzun süredir görüşememiştik. Sadece telefonla görüşüyorduk. Onlar da çalışıyorlar, biz de çalışıyoruz derken Hollanda'da zaten de serbest böyle aile ziyaretleri. Ee, iki tane büyük misafir kabul edebiliyorlar. Yani dört kişi olduğunuz sürece sorun olmuyor.
O yüzden biz oraya gideceğiz şimdi. Ee, biraz uzak olduğu için erken çıkacağız. Yavaş yavaş gideceğiz. Ee, Kamil şimdi arabayı e, karlarını temizlemeye gitti. Ben de burada bekliyorum. O hazır olunca çıkacağız. Muhtemelen orada görüşürüz. Bayağı olmuş, evet. Baksana yemekten önce ne kadardı, şimdi bayağı olmuş. Hazır mı baba?
Hı hı.
Araba hazır mı? Gidiyor muyuz? Hazır. Hadi bakalım.
Bak.
Hadi koş arabaya, arabaya koş, arabaya koş.
Şunları atacağım.
Hadi. Tamam, geç önümden. Zaten yağıyor daha. Dik. Evet.
Oh.
Emre gelmek istemedi bizimle.
Çok güzel.
O işten geldiği için yoruldu yazık. Melisa hadi artık, hay ıslan.
Çok
Melisa burada. Melisa kedi peşinde şu anda.
Sipariş bir anda
Az sonra kedileri de göstereyim.
E şimdi mesela sipariş işte eve paket veya da yer
Geçen geldiğimizde yukarıdaydı kediler. Ee, ev yerleşmedi diye ev turu yapamamıştık. Şimdi de karanlık diye ev turu yapamayacağız. Bir dahakine artık ev turu yapacağız. Olur mu? Aa bak olur. Tamam, bugün gene yaparız o zaman.
çıkma yasağı uygulaması var gibi.
Aa iyi bak, tamam, ben karanlıktır diye kendi başıma karar verdim. Ama yapabiliyormuşuz. O zaman biz az sonra ev turu yapmaya gideceğiz.
Çalışan haklı.
Değil mi? <laughs> Ya evet.
Yok.
Şöyle etrafı şimdiden azıcık göstermiş olayım. Bir de kedileri gösterelim.
Gece saat üçte uçacak.
Hatta Hediye burada çayları koyarken ben kedilere gidiyorum şuradan.
Ya uçuşlar hariç zaten.
Kedilerin evini göstereyim çünkü ben
Zaten
Adam mesela doktordur.
bayıldım kedilerine.
Şurada,
Doktor
Dur şöyle göstereyim
orada.
sen mesela fabrikada çalışıyorsun.
bir. Çok tatlı evleri var.
Gidemeyecek mi diyeceksin?
Şurada bir tanesi duruyor zaten içinde.
Yani bilmiyorum, bize etkiliyor mu etkilemiyor mu onu bilemiyorum.
Merhaba. <laughs> Bu biraz agresif.
Ama şimdi bir de öyle bir şey var. Şimdi sen fabrikadan çıktın.
Bizi görünce saklandı. İstemiyor burada durmayı.
Normal mesela bizim gece vardiyamız ne zaman bitiyor? on ikide bitiyor. on ikide çıktım ben.
Buradaki arkadaş da o tarafta bir yerde.
on ikiye buçuğa doğru bu yana geliyorum mesela. Yolda polis durdurdu beni.
Melisa ile oynuyorlardı şimdi. Kaçtı. Birazdan gördüğümüzde onu da göstereyim.
Bir de onunla ilgili elimizde herhangi bir kağıt
Sonra çayımızı içelim. Oradan da bir ev turu yapalım. Ne güzel.
Şimdi zaten Hollanda'da
Bu biraz daha akıllı değil mi? Sevdiriyor biraz daha kendini.
Yani kendini sevdirir, sevdirmeyi seviyor.
Seviyor. Ay.
Senin mesela buranın
Seviyor değil mi oynamayı? Oo. Oo, bugün bayağı yorulacak bu değil mi? Oy oy oy. <laughs> Bak öbür günü hiç umurunda değil. Öbürkü nerede? O burada bekliyor. Senin hiç umuruna gitmiyor mu?
Anne gördün mü?
Görmedim tatlım, ben buna bakıyordum ama. Bunun hiç umuruna gitmiyor değil mi?
Seninki kaçmış yavrum?
Sen istemiyor musun?
kırk sekiz santim falan yani.
Oynamayacak mı?
Benim de öyle.
Bak arkadaşım.
Bak anne.
Bakıyorum. Evet, onun hoşuna gidiyor. Ev turumuza başlıyoruz. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Buradan aşağıya göstereceğim ben size. Buradan üst katı çıkıyoruz. En sonunda salon katı göstereyim, oturma odasını. Şöyle ilk katımızı çıkalım. Şöyle. Şimdi biz bu merdivenlerden yukarı çıktık. Giriş kapısı var. Şurada ceketlik. Buradan da içeri giriliyor oturma odasına ve mutfağa. Buradan yukarı çıktık. Buradan hemen ilk sağ taraftaki odamıza girelim. Burası şimdilik boş bir oda.
Bak.
Geniş.
Evet, burada iki tane daha kuşumuz var. Evet. Böyle burası kuşların odası. Hemen onun yanında bir oda daha var. Burası biraz daha geniş. Burası gayet geniş bir ev aslında. Şurada şeyler var. E, dolaplar. Saklama dolapları. Evet, burası böyle. Evet, şurada hemen karşıda da yatak odası var. Şöyle bir makyaj masası. Şöyle göstereyim. Çok geniş bir oda. Bu tarafta da yatak. Yan taraftaki de gördüğünüz gibi giyinme odası şeklinde. Burada dolap olmadığı için de çok geniş, ferah durmuş.
Dolap bunlar.
Bunlar değil mi? Çok güzel bunlar. Bunlar giysi dolabı olarak mı?
Evet, gizli dolap. Sok sok.
Ne kadar güzel. Olur. Eğer müsaitse.
Ne?
Hani çok güzel saklanmışlar oraya. Ne kadar güzel. Her şeyi kaldırmış orada, saklamış. Çok güzel. Bir de çok güzel dizayn edilmiş. Evet. Ben çok beğendim. Bizimkiler sadece tahta. Hani böyle açıldığı çok belli oluyor. Bunlar belli olmuyor. Çok güzel yapılmış. Çok beğendim. Burada da makyaj eşyalarını sakladığı yer. Şöyle tekrardan göstereyim. Bakar mısın? Şurası tamamen böyle saklama alanı. Çok güzel. Şimdi buradan çıkalım. Ee, kuşların odasını gördük. Giyinme odasını gördük. Yatak odasından bir kat daha üste çıkıyoruz şimdi.
Orada da ben varım. <laughs>
Melisa her yerde zaten. Buradaki alanda çamaşır makinesi var. Şöyle bir dip freeze. Her yerde. Bizim de var böyle yukarıda en üst katta.
Bunun arkası da oprecht. Dağınık ama.
Aa, orası da güzel. Bizimkiler de böyle bu şekilde ama alt taraftaki çok güzel olmuş. Orası da saklama yeri. Her şeyi koyabiliyorsun. Burada da yıkama alanı var. Geniş, güzel. Çamaşır odası. Burası da çalışma odası.
Güzel.
Bu sefer doğru bir. Burada da saklama alanı var herhalde, değil mi?
Ya evet.
Çok geniş ya her yer.
Araba oyunu. <laughs> Denk ik.
Burası tam güzel. Senin ofis için burası tam uygun. O ofis işini size anlatacağım ileride. Hediye yeni bir işe başlıyor. İnşallah onun bir arada videosunu çekeriz. İşte bak. Erkeklerin en sevdiği galiba. <laughs> Oyun konsolu.
Pedalları var bak altta bir de.
Hmm. Oo, tam burada işte. Dışarı çıkamadığın günlerde. <laughs>
Benimki tır şoförü.
Taşı, oo, tam. Kamil'e söylemeyin o zaman. <laughs> En sevdiği. Şimdi aşağı iniyoruz tekrardan. Bir de oturma odasına bakalım.
Ik heb...
Şöyle oturma odasına giriyoruz. Şöyle bir oturma bölümü var burada. Kediler. Tekrar söylüyorum, kedilere bayılıyorum.
Ay.
İçeri girmişler gene.
Aa, burada kuş var.
Böyle. Evet, kuş da var. Kapıyı kapatalım o zaman. Kuş.
Ay, e, bunun altında.
Şöyle oturma bölümü.
Şu şekilde gösterirsem de mutfak.
Şeye girelim mi? Windy'ye girelim.
Şu karşı tarafa yürüyelim. Burada yemek masası.
Mach orada oynayabilirsin.
Kediler için. Ve burada açık mutfak var.
Şeyi Google'dan bulsana yavrum.
Ben şahsen şunu çok beğeniyorum burada.
Ve şeyden App Store'dan.
Efendim?
App Store aşağı indir.
Bu şekilde.
Ee, ja, je moet dan wel even jas en je schoenen passen.
Şey, Google Play Store.
Ha, Play Store.
Çok kullanışlı bir mutfak. Çünkü şurada bir tezgah var.
Win, Windy de.
Karşıda tezgah var.
Windy de.
Hani oradan
Bak ben
Bulaşıklarım var
oraya değil.
ben de windy nokta
orada çok.
<laughs> O artık hepimizin.
com diyor.
Senin gene çok düzgün.
Windy yaz, tamam.
Ben hani bugün benim daha kötü oldu.
Okey. Hangisi o? Aa bak benimki ha, yukarıda buldum.
Banyo burada göstereyim.
Bir şey açayım.
Senin, senin dediğin yok yok download değil.
Tamam.
Senin istediğin hangisiydi?
Şöyle çok da geniş bir banyo var burada.
Abi abi şeyi gösterecek ya. Bilmiyorum yani video o mu bilmiyorum. Ben onu şeyden gördüm videoyu. Ee, bilgisayardan internet sitesinde gördüm.
Böyle dolabı, çift musluk.
Şey olarak görmedim yani. Haber olarak görmedim de Google gördüm. Videoyu
Bu da ben. <laughs>
Yok.
Gerçekten çok geniş bir banyo. Şöyle uzaktan alayım mı? Belki bu şekilde biraz daha anlaşılır ne kadar uzak, uzun, büyük olduğu. Şöyle uzun alırsam gördüğünüz gibi gerçekten
Kullanıcı için var o problem değil. Hayır.
şurada ferah ferah her şey var.
Şeydesin var Yok.
Şöyle ışıkları kapattık. Şimdi böyle bu geniş e, açıdan bir de oturma odasının toplamını göstereyim ben size. Melisa bir de bahçeye çıkacak çünkü bir de bahçe var. Melisa kapıyı açtığında dışarıda göstereyim.
Işığı açayım mı bahçenin?
Şimdi bir de bahçeye çıkalım. Hafif karlı daha görüyorsunuz.
Çiçeklerim geliyor oradan, gördün mü?
Böyle. Evet, onları gördüm.
Kardelen onlar.
Çok güzel çıkmışlar.
Kardelen onlar.
Kardelenler. Ay ne kadar güzel olmuşlar.
Şimdi tam kardelen oldu ama bak. Kar, kar olunca.
Değil mi?
<laughs>
Çok güzel ama. Çok hepsi de çıkmış.
Ya.
Buradakiler de çıkmış.
Hier goed.
Çok güzel. Biraz rüzgarlı hava ama çok da soğuk değil gene de. Ve bahçemiz.
Daha hiçbir şey yapılmamış hali.
Ama olsun, ben çok sevdim burayı.
Bu senin saksıların.
Geçen sefer de dedim ya burayı çok sevdim diye.
Ee, senin saksıların ona da bir şey diktiydim ama ona çıkmadı. Talihsizlik oldu ona.
Talihsizlik. Olsun. <laughs> Yaza inşallah, bahara.
Ik wacht stilstaan.
Bunlar güzel çıkmış. Bunlar daha açacak değil mi? Açıyorlar galiba bunlar.
Ha, ya açacak onlar daha. Kardelen çiçekler olur ya böyle hani beyaz.
Ha değil mi?
Sneeuwklokjes.
Ha ya tamam.
Ya.
Bir de çıktığında geliriz çekeriz.
Oké.
Ya.
<laughs> Tamam, o tam olur.
<laughs> Tam
Bye bye.
Ya.
çağırayım çıkınca.
Valla şu anda tam böyle karlı.
Oh no.
Böyle ışıkla şeyle o kadar şirin şey bir hava var ki burada. Hani insan burada oturası geliyor.
İçeri giriyoruz. Geldim.
Tamam ama biraz gir.
Ama ik wil nog een klein stukje.
Tamam, beş dakika oyna, tamam mı? Evet, ev turumuz da böyleydi. Şimdi artık içeri girelim. Biraz üşüdük. Melisa oynayacakmış.
Gösteriyor şu an. Hani Hollanda'da.
Böyle. Biz eve geldik. Burnumdan da görüleceği gibi dışarıdan geldim ve hava çok soğuk. Şu anda saat çok çok geç oldu. Melisa arabada uyudu geldi. Direkt hemen yatağa yattı. Ee, hani laf laf açtı derken insan valla zaman nasıl geçtiğini anlamıyor. O yüzden e, çok da iyi bir vakit geçirdik yani.
Ee, yani bunu e, söyledikten sonra bugünümüzde bu videoyu da kapatmak istiyorum. Çünkü gene çok çok uzatacağız gibi geliyor bana. Yarın tekrar yeni bir vlog açarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ailemize gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.